Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. YouTube'da ilk videomuz olacak. Birkaç tane videomuz vardı ancak onlar çok kaliteli değildi. Öylesine altmış deneme videolarıydı. İlk videomuza giriş bölümü olmadan direkt konuya girdik. yedi tane M S M var arkadaşlar. Onları yaptık. Hem X aldık hem de drop aldık arkadaşlar. Şimdi ilk drop'umuzu kestik. Bakıyoruz. Boş çıktı arkadaşlar. Şimdi hemen çıkıp ikinci drop'umuza giriyoruz. İkinci M S'mize giriyoruz. Hemen drop'umuzu hızlı bir şekilde üç beş ok kombosu yaparaktan kesiyoruz. Videolarımızı gün geçtikçe daha güzel yapacağız. Güzel içeriklerle sizlerle olacağız arkadaşlar. İkinci boss'umuzu da kestik. Kutuyu şimdi açıyoruz. Biraz bekliyoruz, totem yapıyoruz. Ve bastık. Ve evet, totem tuttu arkadaşlar. Para etmese de yine de bir drop aldık arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapanlar içerisinden çekiliş yapacağız ve oyun keşleri dağıtacağız arkadaşlar. Çekilişle alakalı ilerleyen zamanlarda bilgilendirme yapacağız. Ancak haftada beş kişiye bir G B çekilişi yapacağız. Yani haftalık beş G B dağıtacağız arkadaşlar. Üçüncü boss'umuz da boş çıktı. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza düzenli olarak yorum yapmayı yapmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Evet, dördüncü M S'mize geçtik. Drop'umuzu kesiyoruz. Artık son bir vuruşumuz kaldı derken bitirdik. Şimdi kutumuzu açıyoruz ve boş. yedi tane Monster Stone'umuz vardı arkadaşlar. Bunlara girdik. altı tanesi slotlardan düşmüştü. Bir tanesini de coin etkinliğinden gördüğünüz gibi şu an alıyorum. Ben coin etkinliklerini genellikle Monster Stone alıyorum. on tane birikince direkt alıyorum. Hem X P kasıyorum orada hem de drop düşme ihtimaline karşı bu yöntemi seçiyorum arkadaşlar. Hem de heyecan oluyor. Düşerse drop karımıza, düşmezse eksi karımıza oluyor.
Hemen hızlı bir şekilde beşinci drop'umuzu, beşinci boss'umuzu kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz çar benim ilk çarım. En son lise zamanlarında oynamıştım. Yaklaşık yirmi yıl diyebilirim. on dokuz yirmi yıl önce oynuyordum. Gördüğüm videolar sonrasında tekrardan oyuna başlamak, lise yıllarımızı anımsamak istedik. İstek doğdu içimizde. Oyuna girdik. Gördüğünüz gibi elimizden geldiğince kasıyoruz. Premiumsuz, okçu, pussuz, otolutsuz, tamamen kendi el emeğimizle kasmaya çalıştığımız, itemler almaya çalıştığımız bir hesap. Şimdi kutuyu hep beraber açıyoruz. Acaba ne çıkacak? Açtık. Bu da boş çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çarımızdaki takıları da itemleri de az önce gördünüz. Sıfırdan kendi emeğimle. Herkes diyor ya sıfırdan okçu. Hiçbir katkı almadan. Yan çarlarında seksen üç level bir sürü hesabı olan, oralardan hesabına yeni açtığı sözde karakterine hiçbir şey geçirmediğini iddia eden ve sıfırdan okçu kastığını, Priest kastığını, Warior kastığını iddia edenlere inat görüyorsunuz. Tek bir çarım var. Tek bir karakterim var. Yan çarlarımız da boş. Kendi emeğimizle bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, Monster Stone'larımızı bitirdik. Eslant'a geçtik. Biraz görevler vardı, onları yapayım. Görevlerin sıfırlanacağıyla alakalı söylentiler var. O yüzden boşluk buldukça Eslant'ta görevlerimizi yapmaya çalışıyorum. Diğer bütün bölümlerdeki görevlerimizi yaptık. Evet, burada gördüğünüz gibi görev yaparken M D düşmüş arkadaşlar. Görev mi yapıyoruz? Drop mu kasıyoruz? X mi kasıyoruz belli değil. Bu da bizim şansımız olsun arkadaşlar. Bölüme güzel bir gelir olarak. Evet, yaptığımız görevleri şimdi sırasıyla veriyoruz. Güzel bir X alıyoruz arkadaşlar. Görevlerimizi veriyoruz. Buraya kadar video izlediyseniz tekrar söylüyorum, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bizleri geliştirmek için yorumlarda desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.